Abidin, Abidin ne oluyor?
Aa, günaydın kanki ya. Aa, bir şey oldu yok. Ben şimdi buradan şey alacaktım, film alacaktım ama çok zayıfmış. Bu dengesiz. O yüzden elimi uzattım ki düştü. Benimle alakası yok. Şey söyleyeceğim sana. Senin de arkadaşlar arasında filmin var mı? Ben onu izlemek istiyorum.
Göstereceğim ben sana arkadaşlar arasındayım.
Ama hocam ya.
Sus Abidin, sus!
Günaydın kardeşim. Keyifler nasıl bakalım?
Nasıl olsun keyifler bunlar?
Günaydın hocam.
Günaydın Nisan. Siz aşağıda bekleyin, ben 2 dakikaya geliyorum.
Tamam anlaşıldı. Ben kıyafetlerimi şuraya bırakayım. İnelim o zaman, siz de geç kalmayın.
Okey hadi çöz, kolay gelsin.
Seninle sonra hesaplaşacağız.
Okey kanki ama sana bir şey söyleyeceğim. Sen niye öyle çekiniyorsun ki kızdan? Ya bu halinle bile çok yakışıklısın. Zaten kız sana hasta.